Evet kıymetli dostlar, tarihi yaşatan il Tokat üzerine yapmış olduğumuz muhteşem bir projeyle sizlerin karşısındayız. Tokat Valiliği ve Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün müşterek çalışmasıyla ortaya çıkan bu projede ilimiz üzerindeki birçok tarihi eseri burada konuşacağız ve yine burada siz değerli hemşerilerimiz ile beraber olacağız.
Bu havası hoş şehrin dört tarafında bahçe ve bostanlar içerisinde sular akar. Bu bahçede bülbüllerin ötüşü insan ruhuna ayrı bir ferahlık verir. Meyveleri lezzetli ve latif olup her tarafa hediye olarak gönderilir. Tatlılık ve tazeliği o derecedir ki birkaç gün dursa lezzetinden hiçbir şey kaybetmez. Çeşit çeşit ağaçlarla müzeyyen her bağında birer köşk, havuz ve fıskiye vardır. Halkı zevk ehlidir. Gariplerle dostturlar. Kin tutmaz, hile bilmezler. Halim selim adamlardır. Herkes hakkında iyi düşünür ve herkesle iyi geçinirler. Cami, saray, köşk ve imaretleri o kadar güzel olur ki görenler hayran kalır. Bu şehrin yapılarındaki güzellik ancak Halep şehrinde olabilir. Şehir alimlerin konağı, fazılların yurdu ve şairlerin yatağı olmuştur.
Evet sevgili dostlar, ünlü seyyahımız Evliya Çelebi Tokat'ımızı böyle anlatıyor. Nasıl anlatmasın ki? Tokat tarih boyunca birçok devlete ve birçok beyliğe ev sahipliği yapmıştır. Anadolu'nun en önemli ticaret ve sanat şehirlerinden biri olmuştur. 6000 yıllık tarihinde 14 devlet ve birçok beyliğe de ev sahipliği yapmıştır. Hititler, Frigler, Romalılar, İlhanlı, Selçuklu ve Osmanlı gibi birçok medeniyet buraya gelmiş, burada iz sürmüş ve burada önemli tarihi eserleri inşa ettirmiştir. Tarihler 1071 yılını gösteriyordu. Sultan Alparslan komutasındaki Selçuklu ordusu Malazgirt Ovası'nda Roman Diyojen komutasındaki Bizans ordusunu mağlup etmiş ve Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştı. Tabi Malazgirt zaferiyle beraber artık Türk kumandanları Anadolu'ya akın akın hücum etmişler ve fethettikleri her yerde, her bölgede Türk İslam inancını yaşatmayı başarmışlardı. İşte bu kumandanlardan biri de Melik Danışment Ahmet Gazi'ydi.
Danışment Ahmet Gazi 1074 yılında Tokat ve civarına gelerek burada fütuhat hareketlerine girişmişti. Tabi bu fütuhat hareketlerin neticesinde de önemli tarihi eserleri buraya inşa ettirmişti. İşte o önemli tarihi eserlerden bir tanesi olan Tokat Garipler Camii'nin hemen yanı başındayız. Bir şehrin İslam şehri olduğunu gösteren en önemli unsur o şehirde bulunan camidir. Bu bakımdan tarih boyunca Türk İslam devletleri fethettikleri her bölgede mutlaka İslam'ın bir nişanesi olan, simgesi olan bir cami inşa ettirmişlerdi. Bu bakımdan da İslam devletlerinde cami şehrin veya beldenin merkezi konumunda bulunmakta ve halkın sadece ibadet etmek için değil, önemli kararların alındığı, sosyal ekonomik faaliyetlerin yapıldığı birer alanlar olmuştur. Camilerin etrafında bulunan çarşı ve pazarlar geniş halk kitlelerini yine burada toplamış bulunmaktadır. Evet, şu anda neredeyiz? Şu anda Tokat'ımızın Pazarcık Mahallesi'nde bulunmaktayız ve arkamda görmüş olduğumuz cami Anadolu'muzun ilk Türk İslam camisi olmaktadır. İsterseniz şimdi sizlerle beraber camimizin tarihini konuşmaya başlayalım. Garipler Camii 1074 yılında Melik Danışment Ahmet Gazi tarafından yaptırılmıştır. Fakat bir rivayete göre camimizin bir kilise üzerine inşa ettirildiği de söylenmektedir. Camimizin vakıf yani evkaf defterlerinde adı Danışment Ahmet Gazi Camii, Tapu Tahrir defterlerinde ise Cami Melik ve Cami Tokat olarak geçmektedir. Fakat halk arasında Yeşil Minareli Cami veya Garipler Camii olarak da adlandırılmaktadır. Birazcık camimizin bu teknik kısımlarıyla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Tabii camimiz Tokat Kalesi'nin eteklerine yaslanmaktadır. Camimizin duvarlarına baktığımız zaman 20 metreye yaklaşan dikdörtgene yakın kare planlı bir yapıdır. Kaba yontlu taş malzeme ile yığma tekniğinde inşa edilen yapıda önemli kısımlarda kesme taş ve tuğla kullanımı dikkati çekmektedir. Ve camimizin 7,5 metre çapında bir merkezi kubbesi de vardır. Ayrıca camimizin kuzeydoğu köşesinde yükselen bir de minaresi mevcuttur. Evet sevgili dostlar, Garipler Camimizin Yeşil Minareli Cami olarak adlandırılmasına neden olan minare işte arkamda görmüş olduğunuz minaredir. Minaremizin petek kısmına ve külahın alt kısmına baktığımızdaki o yeşil renkler işte bu camimize Yeşil Minareli Cami adını veren renklerdir. Camimizin minaresi caminin kuzeydoğu köşesinde yapının içinde yükselmektedir.
Hövdesi yukarı doğru incelen tek şerefeli minare sonradan eklenmiştir. Hövdeyi çift silmeli, 4 kademeli şerefe konsolu ve tuğla şerefe korkuluğu takip eder. Sırlı tuğla bezeli petek kısmından sonra saç kaplamalı ince bir külah ve çift doğumlu bir alemle minare son bulmaktadır. Bu özellikleri ile minare ile bugünkü camimizin temel yapısının farklı dönemlerde inşa edilmiş olduğu aşikardır. Şimdi gelelim camimizin kubbelerine. Camimiz Anadolu'nun kubbeli camilerine örnek bir camidir. Sol tarafta bulunan merkezi kubbemizin çapı 7,5 metre olup hemen yanı başında bulunan kubbenin çapı ise 3,5 metre civarındadır. Ve bu kubbeler birbirlerine beşik tonozlarla kaplıdır. Bu kubbelerin bir önemli özelliği de çadır formunda yapılmış olmasıdır. Biliyorsunuz çadır formu Türklerin İslam mimarisine katmış olduğu çok çok önemli bir estetiktir. Bu anlamda Türk kültürünün, Türk mimari kültürünün de burada yaşatılmasını bizler burada görürüz. Camimizin dışını konuştuk, minaresini konuştuk, kubbesini konuştuk. Şimdi sizlerle beraber camimizin ibadet mahalline, harem kısmına girelim ve oradaki yapıları da yerinde konuşmaya başlayalım. Evet, camimizin içine, ibadet mahalline girmiş bulunmaktayız. Camimizin dikdörtgene yakın kare planlı bir cami olduğunu söylemiştik. Bu plan şeması Karahanlıların 1040 yılında Buhara yakınlarında inşa ettirmiş olduğu Hegeron Camii ile aynı plan şemasına sahiptir. Tabi bu camimizin iç mekan tasarımına baktığımız zaman 4 kalın paye ve aralarında bulunan 4 tane sütun üzerine oturtan bir pandantif geçişli 7,5 metre çapında bir kubbeyi örttüğünü bizler görüyoruz. Camimizin sütunlarına baktığımız zaman 4 sütundan 3 tanesinin sade, bir tanesinin yani kuzey tarafında bulunan sütunun ise sütun başlığının bitkisel motiflerle işlenmiş olduğunu bizler burada görmekteyiz. Tabi bu camimizin son ibadet bölümüne bizler baktığımız zaman da son kısmında yani camimizin kuzey tarafında beşik tonoz örtünün ortada 3,5 metrelik bir kubbe ile ikiye ayrıldığını bizler burada görmekteyiz. Tabi bu kubbemiz diğer merkez kubbe gibi sade olmayıp bir pandantif geçişli 8 dilimli bir yapı ile burada süslenmektedir. Evet, camimizin kuzeydoğu köşesinde müezzin mahfilini ve kare planlı minare kaidesinde burada görmekteyiz. Şimdi sizlerle beraber sevgili dostlar bu camimizin en özel mekanlarından birini konuşacağız. Hakikaten Garipler Camimizin en eşsiz ve diğer hiçbir camide olmayan özelliği olan mihrabı şimdi sizlerle beraber en ince ayrıntısına varıncaya kadar konuşmaya çalışalım.
Evet sevgili dostlar, bilindiği gibi cami iç mekan tasarlanmasında mihrabın çok çok önem arz etmekte olduğunu bizler görmekteyiz. Hazreti Peygamber'e vekaleten imam burada durur ve arkasında bulunan cemaate imam eder. Bu anlamda imamın bulunduğu bu mihrap caminin en gösterişli yerleri olması gerekmektedir. Osmanlı'ya kadar birçok Anadolu camisinde bizler mihrabın bu derece işlenmiş olduğuna şahit olmamışızdır. Fakat bir Selçuklu eseri olan Garipler Camii'mizin bu anlamda farklı bir tasarımla yapılması da hakikaten bu camimiz için çok çok önem arz etmiş bulunmaktadır. Evet kıymetli dostlar, Anadolu'da hiçbir camide olmayan bu mihrap bizim Garipler Camii'mizde bulunmaktadır. Peki Garipler Camii'mizin mihrabını bu derece özel, bu derece eşsiz kılan özelliği neydi? Bu mihrabın içerisinde bir kitabe bulundurmasıdır. Tabi bilmiş olduğunuz üzere Garipler Camii'mizin bir kitabesi bulunmamaktadır. Fakat bu Garipler Camii'mizin bir özelliğine yönelik bir kitabe işte mihrabımızın bu sağ alt köşesinde bulunan iki satırlık bir Arapça ifadede saklıdır. Bu anlamda Garipler Camii'mizin bu mihrabı Anadolu'da hiçbir camiye nasip olmayan bir özelliği burada barındırmaktadır. Burada Hicri 733 senesinin Şevval ayında, yani Haziran 1333 yılında Resul bin Muhammed tarafından mihrabın bu camiye eklendiği ifade edilmektedir. Mihrabımızın sağ alt tarafından Besmele ile başlayan ve Ali İmran suresinin 18. ayetinin devam ettiği, arkasından Ali İmran'ın 19. ayetinin devam ettiği orada ise şu ifadeler yer almaktadır. Allah'tan başka ilah olmadığına bizzat Allah şahittir. Bütün melekler hak ve adaletten ayrılmayan ilim adamları da aziz ve hakim olan Allah'tan başka ilah olmadığına tanıktırlar. Mihrabımızın bu ters U şeklindeki hat yazısı bir Arapça iki satırlık ifade ile sonlanmaktadır. Burada ise bir duadan bahsetmektedir. Bu duanın metni ise şöyledir. Allah bu mihrabı ziyaret edeni rahmetiyle yargılasın. Hattatına ve onu hayırla yapan ustasına dua edeni de.
Türklerin bu coğrafyaya miras bıraktığı ilk camiydi Garipler Camii. 1071'den ebediyete kadar devam edecek olan bir medeniyetin ilk habercisiydi o. Sultan Danişment Gazi'nin rüyalarını süsleyen, inancın taşa en zarif nakışlarla işlendiği yerdir.
Şehrin kuru gürültüsünden uzakta, sırtını bir tarihe yaslayıp kendi kendini dinleyen bir ulu çınardır Garipler Camii.
Evet kıymetli dostlar, bugün sizlerle Anadolu'muzun ilk Türk İslam Camisi olan Garipler Camisi konuştuk. 1071 yılında Sultan Alparslan ile başlayan ve devamında Melik Danışment Gazi'nin Tokat'ı fethetmesiyle devam eden bu süreç ilelebet devam edecektir. Bir sonraki programlarımızda başka bir ecdat yadigarı eserin izini sürmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.